Arkadaşlar, Roblox videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'tan ne oynuyoruz? Tam ne oynayalım? Arkadaşlar, Dragon yani Ejderha Çiftliği Simülatör oynuyoruz. Arkadaşlar, ben oyuna girerken siz de alttan abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, benim otomatik var. Arkadaşlar, size şimdi ejderhalarımı göstereceğim. Bu katta böyle ejderhalarımız var. <coughs> Şimdi bir üst kata çıkalım. Bir üst kata daha çıkamıyoruz. Bu katta da bu ejderhalar var. Arkadaşlar, ben şimdi biriktireceğim bunları. Bunlar biraz biriksin. Ben de o sırada etrafta gezeyim. Arkadaşlar, size buradaki en iyi adamın yeni göstereyim. Bunun şu an en iyisi bu adam. Şuna bakın arkadaşlar. Adam pro. Arkadaşlar, adamın bu katta neleri var, çok iyi. Arkadaşlar, adam benden daha iyi. Zaten tek de belli. Üst katında bunlar var. Yine beni geçmiş. <coughs> En üst katında bu ikisi var. Arkadaşlar, ölmeye hazırım. <laughs> Ama ölmedim. Arkadaşlar, şu adam karşımızdaki şu adam da biraz iyiyim gibi duruyor. Benden daha iyi çünkü. Şimdi başka benden daha iyi olan bir adam var mı? Yok. Ha, şu adam var arkadaşlar. Bu adam var. Arkadaşlar, adam hiç pro gibi durmuyor. Arkadaşlar, ben yerime tekrar gidiyorum. <coughs> Acaba birikmiş mi? Bakayım. Arkadaşlar, çok fazla birikmiş. Şuna bakın.
Arkadaşlar şimdi satma yerine sattım. Arkadaşlar sattım. Arkadaşlar ne ara bitti ya? Arkadaşlar kendisi otomatik yapıyor. Ben tekrar gezintiye çıkıyorum. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar acaba şurada ne var? Orada ne yazıyor? Arkadaşlar şuraya giriyorum. Geriye de giremiyorum. Arkadaşlar çok hızlıyım. Arkadaşlar Roblox videosunun part 5'ini istiyorsanız alttan abone olun ve like atın. Arkadaşlar sıralamada yokum bence. Yüzüncü desem de yüzüncü de yokum. Şuna bak arkadaşlar, adamların paralarına bak. Adamın parası 203 trilyon. Arkadaşlar ben şimdi bunu satıyorum. Sattım. Arkadaşlar hedefimiz arkadaşlar paramı 100 yapmaya çalışıyorum. Bence olur. Arkadaşlar şimdi size bir taktik göstereceğim. Çok değişik bir şey. <coughs> Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar havada gidiyorum. <coughs> Şuna bakın. Kaldım. Benim buradan buraya geçmem. Arkadaşlar satıyorum, sattım. Arkadaşlar 80 oldu. Yani 80 oldu. Arkadaşlar bence satarsam belki 100 ulaşırız. Satıyorum tekrar. Sattım. Arkadaşlar 87 oldu ya.
Arkadaşlar bunu aldım. Buradan arkadaşlar ben buraya buz ejderhasını alacağım. O yüzden biraz daha para biriktirmem lazım. 105 TL. Arkadaşlar ben hep satacağım. Arkadaşlar son 100 oldu. Çok az kaldı.
Topu nereden almışsın?
Arkadaşlar yukarı çıktım ve bunu alıyorum. Aldım. Ve arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmişiz bulunmaktayız. Alttan abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Görüşürüz.